Şimdi doğrusal fonksiyon demek, atıyorum örnek veriyorum, y eşittir ax artı b tarzında olacak. Yani x'in derecesi mutlaka en fazla 1 olmuş olacak. O yüzden ikinci derece olduğu için burayı ne yapacağız? Yok edeceğiz. O zaman a eksi 2 eşittir 0 olacak. Buradan a'mız ne olacak? 2 olmuş olacak. Şimdi a'mız 2 ise bizim fonksiyonumuz ne olur? A yerine 2 yazdığımızda 3x artı 3. Bakın bu şekilde ne oldu? Bir doğrusal fonksiyon oldu. Ne istiyor? F A istiyor. A neydi? 2 idi. Demek ki F'de ikinci görüntü istiyor. Yani 2'nin görüntüsünü istiyor. 2 yazdığımızda 6, 3 ile topladığımızda 9. Demek ki E şıkkı doğru cevap olmuş. Bunu şöyle yapalım. Öncelikle birinci yoldan çözelim. Fx doğrusalsa demek ki bizim fx'imiz şöyle bir fonksiyon olacak. Yani ax artı b fonksiyonu olacak. Burada 3 yazıp 5'e eşitleyeceğiz. Yani f'te x gördüğümüz yere 3 yazacağız. 5'e eşitleyeceğiz. Yani ne olur? 3a artı b eşittir 5 olmuş olacak. Bir de 5 yazıp, değil mi? 5 yazıp 11 eşitleyeceğiz. Buradan da 5a artı b eşittir 11 olacak. Herhangi bir yere x ile çarpalım. Bakın buraya x ile çarptığımızda taraf tarafa toplayacağız. Buradan 2a eşittir 6, a'mız buradan 3 gelmiş olacak. Şimdi a'mız 3 ise herhangi bir yerde a yerine 3 yazdığımızda, mesela burada 3 yazdığımızda ne olur? 15 artı b eşittir 11. Buradan b'miz ne gelecek? Eksi 4 gelmiş olacak. Yani bizim fonksiyonumuz neymiş? 3x eksi 4'müş. F6 istediği için 6 yazdığımda 18 eksi 4'ten ne olacak? 14 cevabını bulmuş olacağız. Veya kısa yoldan şunu yapabilirsiniz. Şimdi F3'ümüz 5. Sonra F5'imiz 11. Bizden ne istiyor? F6 istiyor, değil mi? Şimdi 3'ten 5'e kaç artmış? 2 artmış. 5'ten 11'e 6 artmış. O zaman 2 ile 6 arasında kat olarak 3 kat ilişkisi var, değil mi? 3 kat. 5'ten 6'ya kaç artmış? 1 artmış. Şimdi 3 ile 1'i çarptığımda kaç fazlası olmuş olacak? 3 fazlası olmuş olacak. 3 ile 11'i çarptığımızda, topladığımızda 14 diye kısa yoldan da yapabilirsiniz. Fx doğrusal fonksiyonsa demek ki bizim fx'imizi bir tanımlayalım. Şöyle bir fonksiyonmuş. Ax artı b tarzında fonksiyon. Şimdi bunun içerisinde x artı 1 yazacakmışız. O zaman bu bize fx artı 1'i vermiş oluyor. X gördüğümüz yere x artı 1 yazarsak ax artı a artı b olmuş oluyor. Şimdi bunların toplamı da buradaki ifadeye eşit. O zaman ne olur? 2 tane ax artı a'mız var. Bir de artı 2b'miz var. Kime eşit? 6x eksi 1'e. X'in katsayıları birbirine eşittir. O zaman 2a eşittir 6 ise a'mız buradan 3 gelmesi gerekiyor. Burası nedir? 3 artı 2b kime eşit? Eksi 1'e eşit.
Buradan 2b eşittir eksi 4 ise b'miz ne gelecek? Eksi 2 gelecek. Demek ki bizim fx'imiz neymiş? Yazalım. 3x eksi 2'ymiş. 1 yazdığımızda o zaman f1'imiz ne olacak? 1 olmuş olacak. Doğru seçenek A. Fx doğrusal fonksiyon ise şimdi doğrusal olan fonksiyonumuz ax artı b şeklinde tanımlanıyor. 7 yazdığımızda 16 eşitleyeceğiz. O zaman 7a artı b ifadesi 16 eşit. 10 yazdığımızda 25 eşitleyeceğiz. Buradan da 10a artı b ifadesi 25'e eşit. Bunu eksiyle çarpıp alttakiyle taraf tarafa toplarsam 3a eşittir. Buradan ne gelmiş olacak? 9. A'mız buradan 3 gelmiş olacak. Şimdi A'mız 3 ise burada yerine yazarsak 30 karşı tarafa attığımızda eksi 30, 25 eksi 30'dan eksi 5 olacak. Demek ki B'miz de eksi 5 olacak. Bizden istenilen fx fonksiyonu 3x eksi 5'tir. Doğru cevap C seçeneği olmuş olacak. A ve B şirketleri personel performanslarını değerlendirmek için iki farklı not sistemi uygulamaktadır. Bir taban puan var, bir de tavan puan var. Biri en alt puan, diğeri en üst puan. A şirketinde performans notu 26 olan bir personelin notu doğrusal bir fonksiyon ile fonksiyona dönüştürüldüğünde B şirketinin hangi notuna karşılık gelir? Şimdi A eksi 10 diyelim bölü 50'den 10 çıkardığımızdaki farkımız ne? 40'tır. Veya B eksi 50 bölü 100'den 50 çıkardığımızdaki sonuç 50 olmuş olacak. Şimdi buradaki A'nın performans notu ne kadarmış? 26'ymış. O zaman 26 eksi 10 bölü 40 eşittir B eksi 50 bölü 50 olacak. Burası ne olur? 16 olur. 16 bölü 40. 16 bölü 40 kime eşit? B eksi 50 bölü 50 eşit. Bir sıfırlar gitti buradan. İçler dışlar çarpımı yaparsam 80 eşittir. Çünkü 5 ile 16'yı çarptım. 4B eksi ne olacak burası? 200 olacak. Bunu karşı tarafa attığımda 280 eşittir 4B ise buradan B'miz ne olacak? 70 olmuş olacak. Doğru cevap C. Şimdi tek fonksiyon şudur. F'in içerisine eksi x yazdığımızda bu eksi dışarı kusuyorsa buna biz ne diyoruz? Tek fonksiyon diyoruz. Veya f'in içerisine eksi x yazdığımızda eksi yutuluyorsa yani kayboluyorsa buna biz ne diyoruz? Çift fonksiyon diyoruz. Şimdi burada x gördüğümüz yere eksi x yazalım. Bakın x gördüğümüz yerlere eksi x yazıyorum. O zaman ne olur? Bakın eksi x'in küpü oldu. Eksi 4 burası eksi x. Bakalım eksi kaybolacak mı? Şimdi burası nedir? Eksi ya. Eksinin küpü. Yani eksinin küpü demek sonuç eksi demek. Yani eksi 2 tane x küp olmuş olacak. Bu eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için burası artı 4x olacak.
Peki ben burada eksi parantezini aldığımda ne olur? 2x küp eksi 4x değil mi? Bu neydi? Bakın bu fx'te. Dikkat, ben buraya fx yazdığımda demek ki içerisine eksi x yazdığımda buradaki eksi ne oldu? Dışarı düştü. Buna biz ne diyoruz? Tek fonksiyon diyoruz. Demek ki A şıkkımız, A seçeneğimiz tek fonksiyon olacak. Bakalım buna. Üzerindeki sayı eğer çiftse çift fonksiyondur. Bakın burası da zaten 0 olduğu için bu da çift fonksiyon diyebiliriz. Şimdi burası da aynı şekilde çift fonksiyondur. Çünkü üzerindeki sayımızın 0 olması bize çift fonksiyon olmasını gerektiriyor. O yüzden çift fonksiyon olmuş olacak. Buna bakalım. Bakın burası çift, burası tekse biz buna ne tek değil mi? Ne de çift diyoruz. İkisi de değil yani. O yüzden bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi fonksiyonu çift fonksiyonsa x'in üzerinde tek olmaması gerekiyor. Hepsi çift olması gerekiyor. O zaman burayı ne yapacağım? 0 eşitleyeceğim. Buradan a'mız ne olacak? 2 olacak. Şimdi burası da 1 olduğu için bunun olmaması gerekiyor. Ben de bunu 0 eşitleyeceğim. Yani b eksi 1 eşittir 0 ise buradan b'miz ne gelecek? 1 gelecek. Şimdi a yerine 2 yazalım. O zaman fx'imiz 2x kare artı a çarpı b 2'dir. Buradan a artı b olan yani f3'ü istiyor. 3 yazarsak burası 18, 2 eklediğimizde 20 olacak. Doğru seçenek. Fonksiyon tekse üzerindeki sayının çift olmaması gerekiyor. Demek ki burayı 0 eşitleyeceğim. Buradan a'mız ne olacak? Eksi 2 olmuş olacak. A yerine eksi 2 yazarsam ne olur? Şimdi eksi 2x küp artı x olmuş olacak. Bu da tek fonksiyon oldu. Peki fa'yı istiyor. Fa demek f'te eksi 2 yaz demektir. Eksi 2 yazdığımda eksi 2'nin küpü eksi 8 olacak. Eksi 2 ile çarptığımda 16. Eksi 2'den. Bakın 16 eksi 2 ne olacak? Cevabı bize 14 yapacak. Doğru cevap E şıkkı. Bu fonksiyon neymiş? Tek fonksiyonmuş. O zaman tek fonksiyon ise şu tanımlanıyordu. F'in içerisine eksi x yazdığımda bu eksi ne olacak? Dışarı düşecek. Şimdi o zaman ben bu eksiyi dışarı düşürebilirim değil mi? Yani şöyle yazacağım. 2 tane fx eşittir x küp artı 2x eksi fx olmuş oldu. Bunu sol tarafa aldığımda 3 tane fx'imiz eşittir x küp artı 2x. Şimdi eksi 2 yazdığımda 3 tane f eksi 2 eşittir. Eksi 2'nin küpü eksi 8 olacak. Eksi 4 olacak. Burası eksi 12 olacak. Eksi 12'yi 3'e böldüğümüzde f eksi 2 ne olur? Eksi 4 olur. Doğru seçenek.
Şimdi fx'imiz çift fonksiyonmuş. Bu ne demektir? Bakın f'in içerisine eksi x yazdığımızda buradaki eksi ne olacak? Kaybolmuş olacak ve artı olmuş olacak, değil mi? Buradaki eksimiz kayboluyorsa içerisinde eksi x yazdığımızda biz buna çift fonksiyon diyoruz. Peki bu çift fonksiyon ise ya birbirine eşit olacak. Bakın şöyle 2a eksi 1 eşittir a eksi 5 olabilir. Veya 2a eksi 1 bunun eksilisine eşit olabilir. İki durum var çünkü. Bunu karşı tarafa aldığımızda a, bunu karşı tarafa aldığımızda artı 1 olarak geldiğinde burası eksi 4 olacak. A'nın bir tanesi eksi 4. Buraya bakarsak burası 3a eşittir 6 ise a'mız buradan 2 gelecek. Bunların toplamı ise cevabı eksi 2 vermiş olacak. Şimdi f tek fonksiyonsa mesela şunu hiç unutmayacağız. F'in içerisinde eksi x yazdığımızda dışarı eksi direkt düşüyor, değil mi? Buna biz tek fonksiyon diyoruz. Peki çift fonksiyonsa f'in içerisinde eksi x yazdığımızda bu eksi kayboluyor. Fx olmuş oluyor. Buna da biz çift fonksiyon diyoruz. Bunlara dikkat edin. Yani mesela f eksi 1'i sordu. Peki bizden f1'i istiyor. Aynı şeyler değil mi? Eğer çift fonksiyonsa f'imiz dikkat. Eğer f'imiz tekse bu eksiği ne yapacağım? Önüne düşüreceğim. Bakalım. Şimdi fonksiyonların grafikleri analitik düzlemde aynı noktalardan geçiyormuş. Şimdi f eksi 1 3 demek değil mi burası? Bakın şurası f eksi 1 3 demek aslında. Ama tek fonksiyon olduğu için bu eksiği öne düşürdüm. Ne oldu? F1 eksi 3'e eşit olmuş oldu. Demek ki ben f1 yerine eksi 3 yazacağım. Şimdi burada g'miz çift fonksiyonsa bu eksiği ne yapıyoruz? Kaybediyoruz değil mi? Aslında bu g2 eşittir. G2 de kime eşit? 5'e eşit. O zaman burası da 5 olmuş olacak. Şimdi buna bakalım. Yine aynı şekilde bakın buradaki fx tek olduğu için bu eksiği dışarı götüreceğiz değil mi? O zaman dışarı götürdüğümüz için aslında f2 ile f eksi 2 aynı şeyler olacak ama eksiği öne düşürecek. Dikkat. Yani burası eksi f2 olmuş olacak. F2 demek 5 demektir. O zaman burası ne oldu? Şöyle yapalım. Eksi 5 olmuş oldu. G1 için de G eksi 1 ile G1 aynı şeyler. Çünkü çift fonksiyon eksi kayboluyor. O zaman G1 nedir? 3'tür. Burası o zaman 3 olmuş olacak. Bunları çarptığımızda eksi 15, bunları çarptığımızda eksi 15, topladığımızda eksi 30 cevabına ulaştık. F'in içerisindeki sayı 0 olduğu için 0 da birden küçük olduğu için buraya yazmamız lazım. 0 yazdığımızda burası ne olacak? Eksi 1 olacak. 1, 1'e eşit olacağı için buradaki aralığa yazılmış olacak. Burası da ne olacak? 5 olmuş olacak. 2 birden büyük olduğu için buraya yazacağım. 2 çarpı 3 6, 2 eklediğimde 8 olmuş olacak. Burada cevabımız 12 olmuş olacak.
Şimdi 3 demek 2'den büyük olduğu için buraya yazmamız gerekiyor. O zaman yazdığımızda burası 6a eksi 3 olacak. Artı diyelim. 1 demek 2'den küçük olduğu için buradaki aralığa yazılmış olacak. Burası da 2 olacak. Eşittir 11. Bunu karşı tarafa aldığımızda hatta şöyle yapalım. Burası direkt eksi 1. Eksi 1'i karşı tarafa alalım. Yani 6a eşittir 12 ise a'mız buradan ne gelmiş olacak? 2 gelmiş olacak. Şimdi 100 dakika kadar sabit 50 TL. 100 dakikadan sonra her bir dakika için ekstra 50 kuruş ödenecek. O zaman A şıkkına bakalım. X dakika fx görüşme ücreti olmak üzere telefon operatörünün sesli arama ücret tarifesinin kuralı. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Bizim fx'imiz bu. Şimdi 50 TL hangi durum için? 100 ve 100'den küçük olan durumlar için. Peki 50'ye kime ekleyeceğim? Her dakika için 50 kuruşsa x bölü 2 olmuş olacak. Burası da 100'den büyükler için. Bu şekilde yazılmış olacak. Bir aylık sesli arama ücreti 65 TL ise 50'den büyük olduğu için buna eşitleyeceğim. Yani 50 artı x bölü 2 eşittir. Burası ne olacak? 65. Bunu karşı tarafa aldığımızda x bölü 2 eşittir. Buradan 15 gelecek. X'imiz 30 olacak. Şimdi 100 dakikada görüşme yapmıştı. 130 cevabına. Şimdi f3 olmasını istiyormuşuz buranın. Buranın 3 olması için x yerine kaç yazmam lazım? 1 yazmam lazım. 1 sıfırdan büyük olduğu için 1'i buraya yazmam gerekiyor. O zaman burası da eksi 1 olması gerekiyor. Demek ki f3 eksi 1'miş. Buranın 2 olması için x yerine 0 yazmam gerekiyor. 0'a eşit olan yer burası olduğu için 0'ı buraya yazmış olacağım. Burası da 5'tir. 5'ten 1 çıkardığımızda cevabımız. Şimdi bunları toplayacağız. O zaman şöyle yapalım. Şimdi bunları ayrı ayrı fx artı değil mi? Gx şeklinde yazıyoruz. Fx'imiz nedir? 2x artı 3'tür. Gx'imiz ise x eksi 1'dir. X'leri kendi arasında toplarsak 3x, burası 3 eksi 1'den 2 olmuş olacak. Şimdi aynı şekilde bunları fx çarpı gx şeklinde olacak. Fx'imiz nedir? 2x artı 3'tür. Gx'imiz ise x eksi 1'dir. O zaman bunları tek tek şöyle çarpalım. Buradan ne gelecek? 2x kare eksi 2x gelecek. Bunları çarparsak eğer buradan ne gelecek? 3x eksi 3 gelecek. Düzenlediğimizde burası 2x kare artı x eksi 3 olmuş olacak. Buna bakalım. Burayı ayrı ayrı 2fx eksi 3 tane gx şeklinde yazarız. Fx'imiz neydi? 2x artı 3'tü. Bunu 2'yi dağıtırsam içeri 4x artı 6 olacak. Peki gx'imiz neydi? X eksi 1'di. Eksi 3'ü dağıtırsam eksi 3x artı 3 olmuş olacak. Buradan x artı 9 olmuş olacak. Son olarak da burası 3fx değil mi? Eksi 5 olmuş olacak. Fx'imiz nedir? 2x artı 3'tür değil mi? O yüzden 3'ü dağıtırsam 6x artı 9 bir de eksi 5'imiz var. Buradan 6x artı 4.
Şimdi f çarpı g demek, bunu şöyle ayırıyoruz. O zaman f1 çarpı g1 şeklinde buradaki 1 f'in ve g'nin içerisine gelecek. Eksi 3 bunlardan bağımsız, bu şekilde yazıyorum. F1 demek 1 yazdığımızda f'de x gördüğümüz yere 5'tir. G'de x gördüğümüz yere 1 yazdığımızda burası eksi 3 olmuş olacak. 5 ile eksi 3'ü çarptığımızda eksi 15, eksi 3 ilave ettiğimizde burası eksi 18 olmuş. Şimdi f artı g demek, iki tane fonksiyonu toplayabilmek için mutlaka tanım kümeleri ortak olması gerekiyor. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemlerde fonksiyonları toplayabileceksek eğer tanım kümelerin ortak olması gerekiyor. Şimdi f ile g'yi toplam olarak yazarsak ne olur? Şimdi x kare artı x artı 3 bu bize f artı g fonksiyonunu vermiş olacak. Şimdi ortak elemanlarımız a ve b'de 2 ve 3 olduğu için bunları vereceğim sadece. 2 yazdığımda burası ne olur? 2'nin karesi 4 artı 2 artı 3'ten burası ne olmuş olacak? 9 olmuş olacak. Peki 3 verdiğimizde ne olur? 3'ün karesi 9 artı 3 burası 15 olacak. Yani 9'a 15 cevabını bulmuş olacağız görüntü kümesinde.